Şah ve Mat. Sen senden uzak. Ben sendekine kol kanat. Yürüdük bu yolda kıt kanaat. Bu iş çok zor zanaat. Sabırda var murat. İman Burak beyaz at. Gaflet örtüsünü kaldır at. Ortaya çıkar hakikat. Sendeki Hazreti Muhammed'i yaşat. Sünnetindedir asıl rahat. İnan bende tüm kabahat. Sen sendeki beni anlat. 7 makamda var 7 kat. Sen nefsini Allah'a sat. Ali gibi yatağına yat. Muhammed'in sunduğu balı tat. Helal haram ince bir hat. Burada geçilir aslında sırat. Hak edene elbet vardır bir mükafat. Asıl mükafat o en büyük zat. Şiir değil bu sanki naat. AŞKı hasret ateşinde kaynat. Cemalini isteyenleri ağlat. Al beni de beni senden yarat. Al bu beyte bir göz at. Toprağa karışır bin bir surat. Azrail'in ölüm uykusuna yat. En sonunda şah ve mat. 19.1.2015 Pazartesi. Eyvallah efendim.